Çok meşhur olan ikinci. Selim Han için içki içtiği söylenilir. İçki içen padişahı da böyle fıçının içine düşmüş gibi yorumluyorlar. Yani dörtlü beşli yaşlarda hatırladığınız bir anekdotta içkinin markasına kadar nasıl hatırlayabiliyorsunuz? Kızı Ayşe Sultan hatıralarında yazıyor. Babam asla içkiyi sevmezdi, ağzına dahi vurmazdı, içeni de sevmezdi diyor. En çok sevdiği kızı kendi gözlerinin önünde yanarak ölüyor. Yanmadan önce, ölmeden önce babasının gözlerine bakarak baba diye can veriyor. Bu düşmanlık yüzünden çıkıyor. Halbuki bir düşmanlık yapmaya gerek yok. Cumhuriyeti kuran kadrolar zaten Osmanlı'nın kurduğu mekteplerde yetişmişler. Bir eli cebinde, öteki elinde sigarasıyla birlikte Fransız elçisiyle şakalaşabilecek seviyede Fransızcaya hakimdir. İşte bunun karşılığı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Cümleten selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün inşallah Osmanlı padişahlarının hususi hayatlarına dair bir takım sizden gelen sorulara cevaplamaya çalışacağız. Evet abi, sendeyim.
Osmanlı padişahları alkol tüketir miydi?
Bu birkaç rivayette geçiyor. Mesela çok meşhur olan ikinci. Selim Han için içki içtiği söylenilir. Bunu söyleyen kaynak sadece onun döneminde Selanikli Mustafa Efendi'de geçiyor. Ama aynı kaynakta tövbe ettiği de geçiyor. Tövbeyi nasuh üzere yaptığı da geçiyor. Yani bazıları şöyle padişaha hususi olarak içki içirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani içki içen padişahı da böyle fıçının içine düşmüş gibi yorumluyorlar. Hani ikinci Selim Han şehzadeliği döneminde bir dönem tüketirdi. Daha sonrasında nasuh üzere tövbe etti. Hatta vefat edeceği sıra döşekte yatarken, hasta yatağında yatarken ilacına şifahen içki konmak istedi. Ancak bunu padişah kabul etmedi. Ben tövbeyi nasuh üzere bir daha yapmamak üzere ettim dedi. Yine mesela Yıldırım Bayezid Han için söylenilir ama Yıldırım Bayezid Han için söylenilen kaynaklar da ondan çok sonra yazan kaynaklar. Yani padişahın içki içip içmediğini kim bilir? Hususi saray ortamında içer, hareminde içer değil mi? Hareminde ona yalnızca bunu hizmet edenler bilir. Hizmet edenler bunu söylemezse ya da padişah bunu ağzıyla söylemiştir. Ancak bu şekilde öğrenebiliriz. Bakıyorsunuz Yıldırım Bayezid Han dönemine en yakın kaynak ondan yüz sene veya yüz elli sene sonra yazılmış. Döneminde yazılan bir vakanüvist veya bir yazar yok. O dönemleri birebir nakleden yok. En yakın kaynak yüz yüz elli sene sonra. yüz yüz elli sene sonra yazılmış bir kaynakta çok sıhhatli olmaz. Yani mesela dördüncü Murat Han ne derler? İşte hem içkiyi, tütünü, meyhaneleri kapattı, yasakladı hem de kendisi içti. Halbuki dördüncü Murat Han'ın döneminin hiçbir kaynağında dördüncü Murat Han'ın içki içtiği geçmez. Mesela ikinci Abdülhamit Han için de çok söylenilir. İşte torunu Osman Ertuğrul Efendi'nin dedem bana rom içirirdi bayram gününde şöyle günde falan filan diye anlatıyor. Bunu çok tarihçi de kullandı yani. Mesela eski Türk Tarih Kurumu Başkanlığı, Devlet Arşivleri Müdürlüğü yapmış kıymetli Yusuf Halaçoğlu Hoca bile onu kullanarak söyledi veya Murat Bardakçı onu kullanarak söyledi. Halbuki Osman Ertuğrul Efendi o anlattığı anekdotta en fazla beş yaşındaydı. Yani takriben dörtlü ve beşli yaşlardaydı Osman Ertuğrul Efendi. Yani dörtlü beşli yaşlarda hatırladığınız bir anekdotta içkinin markasına kadar nasıl hatırlayabiliyorsunuz? Bir mantık açısından düşündüğünüz zaman, şöyle bir aklı devreye soktuğunuz zaman bu size mantıklı geliyor mu? dört ve beşli yaşlarda. Kaldı ki bayram gününde. Abdülhamit böyle bir şey içirecek torununa, dizine oturtacak ve zorla içirecek. Halbuki o dönemlerde yaş itibariyle hatırlaması daha müsait olan kırklı yaşlarında kızı Ayşe Sultan hatıralarında yazıyor. Babam asla içkiyi sevmezdi, ağzına dahi vurmazdı, içeni de sevmezdi diyor. Yine Yemen valisine işte içkiyi konusunda yasak ettiğine dair radikal sert kararları var mesela Sultan Abdülhamit Han'ın. Velev ki içmiş olsun, bu neyi değiştirir ya? Mesela Feridun Bey'in münşeatında ikinci. Bayezid Han hakkında farklı rivayetler de var. Yani bakıldığı zaman ben şunu anlayamıyorum dostlar. Bu padişahlar bizim gibi birer insandı. İçmiş olsa neye yarar, içmemiş olsa neye yarar? Biz neyi ispat etmeye çalışıyoruz? Biz burada tarih mi konuşuyoruz? Tarih konuşuyoruz. Ya bu şahsın evliya desen sana ne faydası var? Yok işte şöyle alkolik desen sana ne faydası var? Seni ne alakadar eder? Beni ne alakadar eder? Biz niye bu nazardan bakmıyoruz ya? Yani velev ki içmiş olsun. O padişahın Allah'a vereceği hesabı sen mi vereceksin? Vermeyeceksin. Neyi konuşuyoruz o zaman yani? Bunlar da birer insan değil mi? Velev ki yapmış olsun neye yarar? Bunlar da dediğim gibi bizim gibi birer insan. Mesela Sultan Abdülhamit Han gayet duygusal bir adam. Bunun sebebini küçük yaşlardan itibaren çok ağır travmalar atlatmış bir adam. Çok küçük yaşlarında annesini ve babasını kaybetmiş. Evleniyor, çocuğu oluyor. En, en çok sevdiği kızı kendi gözlerinin önünde yanarak ölüyor. Yanmadan önce, ölmeden önce babasının gözlerine bakarak baba diye can veriyor. Yani bu travmaları atlatmış bir adam. Ve bu yüzden biraz paşalarla kurduğu diyaloglarda da biz bunu görüyoruz. O travmanın etkisiyle biraz duygusal bir mizaca sahip. Bazı padişahlar sert bir mizaca sahiptir. Bazı padişahlar bu konulara daha çok dikkat eder. Bazıları dikkat etmez. Ama bu bize neyi ifade eder dostlar? Bir devlet adamı devlet adamlığıyla konuşulmalı. Aldığı kararlarla konuşulmalı. Ama biz ne yapıyoruz? O adamın şahsını hedefe alıyoruz. Beni zerre alakadar etmez Mustafa Kemal Atatürk'ün içtiği rakıdan, Hangi, çok affedersiniz, hangi kadınla ilişkiye girdiğinden, hangi kadınla padişahların ilişkiye girdiği umurumda bile değil. O onların Allah'a vereceği bir hesap. Ben bunları ne diye konuşurum? Bunlar bir devlet adamıdır. Ben bunların devlet adamlığı yönünü konuşurum. Çünkü tarihe bunun için geçmişler. Tarihe bir kadınla, çok affedersiniz, bir münasebet yaşadığı için geçmemişler. Eğer öyle geçseydi oradan konuşurduk. Ama oradan geçmemişler. Mesela Sultan Abdülhamit Han dönemini çok eleştirirler. İşte Osmanlı'da eğitim şöyleydi, Osmanlı'da çok fazla iyi eğitilmezdi talebeler falan. Bu aslında Cumhuriyet ve Osmanlı düşmanlığından öteye geçmeyen bir şey. Bu tarz iftiralar da Atatürk hakkında da Osmanlı padişahları hakkında çıkan ifadeler de, iftiralar da bu düşmanlık yüzünden çıkıyor. Halbuki bir düşmanlık yapmaya gerek yok. Cumhuriyeti kuran kadrolar zaten Osmanlı'nın kurduğu mekteplerde yetişmişler. Mesela bu veriler bize Sultan Abdülhamit dönemindeki talebelerin ne kadar iyi bir eğitimden geçtiğini gösteriyor. Bugün hangi öğrenci, Allah aşkına soruyorum, İlkokuldan, ortaokuldan, liseden ve üniversiteden çıktıktan sonra iyi seviyede İngilizce biliyor? Hangisi öğrenebiliyor? Halbuki Osmanlı dönemine gittiğinizde mesela orada bir yabancı dil, ecnebi lisanı okumanız için, bilmeniz için çeşitli dershanelere veya özel kurslara gitmenize gerek yoktu. Mesela bugün hangi öğrenci bir Almanca eseri Almancadan tercüme edebilecek seviyede Almancaya hakimdir? Bunun karşılığı işte İsmet Paşa'dır. Veya bugün hangi öğrenci İngiliz Büyükelçisini ağırlayıp onu gezdirip iyi seviyede onunla İngilizce konuşabilecek kadar İngilizceye hakimdir? İşte bunun karşılığı Fevzi Çakmak Paşa'dır. Veya bugün hangi öğrenci bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk Orman Çiftliği'nde Fransız Büyükelçisi'ne karşı bir eli cebinde öteki elinde sigarasıyla birlikte Fransız elçisiyle şakalaşabilecek seviyede Fransızcaya hakimdir? İşte bunun karşılığı Mustafa Kemal Atatürk'tür. İşte bunların hepsi bize Osmanlı'nın getirmiş olduğu eğitim sisteminin ne düzeyde olduğunu gösteriyor. Biraz bu yönlerini konuşmalıyız bence. Yani bugün hepimiz sanki dört dörtlük Müslümanlarmışız gibi, dört dörtlük insanlarmışız gibi ya Osmanlı padişahına ya Cumhuriyeti temsil eden liderlere böyle bir çamur atmaya çalışıyoruz. Bu çamuru atmanın çabası ne? Yani ne sana nasıl bir faydası dokunabilir bunun? Yani hiçbirimiz doğru dürüst kusursuz değiliz ki. Bunlara niçin bir kusur bulmaya çalışıyoruz? Biz insanoğluna, sadece tarihteki şahsiyetlere değil bakın. Biz bütün insanlara, bugün dahi yaşayan insanların hepsine Allah'ın soracağı soruları soruyoruz. Ya bu senin soracağın bir soru değil. Bu senin kendi kusurun. Mesela tavus kuşlarını bilirsiniz. Tavus kuşlarına bakın. Herkes böyle kanatlarını açtığında ellerine telefonu alıp onun güzel kanatlarını çekmeye çalışır değil mi? Ama o tavus kuşuna baktığınız zaman o kanatlarını açtığında ne yapıyor?
Kafasını yere eğiyor ve ayaklarının çirkinliğine bakıyor. İşte Allahü Teala da yarattığı bir hayvanda bize tevazuyu öğretiyor. Dikkat edin. Bizlerin de böyle olması lazım. Yani senin güzel bir yönün olabilir. Herkes o yönünü metheder ama sen kusuruna bakmak zorundasın ki tevazuyu öğrenesin. Ama biz Müslümanlarda veya biz insanoğlunda böyle bir yetimiz ne yazık ki yirmi birinci yüzyılda kalmadı. Sanki hepimiz çok kusursuzuz gibi padişahın özel hayatı, Cumhuriyet liderlerinin özel hayatını konuşur olduk. Neye yarar? Bir rivayette Atatürk'ün eşcinsel olduğunu söylüyor. Rıza Nur'da geçiyor. Ne diye geçiyor? Bunu bazıları da çıkıp söylüyor. Kendi çiftliğinin önünde ağacın altında güya bir erkekle münasebet yaşamış. Be geri zekalı. Adam yaşayacak olsa bir ağacın altında mı yapar bunu? Çok özür diliyorum bu konuyu konuştuğum için. Yani bu kadar mal varlığa sahip bir adam hususi evinde bunu yapmaz mı? Yalan. Böyle bir şey yok. Latife Atatürk'ü bu yüzden boşamış. Eşcinsel olduğu için. Yok böyle bir şey. Atatürk Latife'yi boşadı. Bu tamamen bir palavra. Ya mesela çıkıp hadi bu adama düşmansın, hadi bu adama saygısızlık ediyorsun. Seversin veya sevmezsin. Benim şahsi duygularım üzerinden de benim doğruluğum veya yanlışlığımın konuşulması da doğru bir şey değil. Ya bu adama sevmiyor olabilirsin. Eleştirebilirsin. Benim de eleştirdiğim yönleri vardır ama saygıda kusur etmem. Eleştirdiğin yönleri olabilir ama annesine nasıl bir iftira atıyorsun ki kerhanede çalışıyor diyorsun. Atatürk'ün annesine eli dualı, elinde tesbihiyle, başı kapalı, tipik bir Anadolu kadınla tutup da sen bu kadına nasıl genel evde çalışabiliyor diyorsun. Ya dostlar, ipin ucunu kaçırdı mı böyle saçma sapan şeyler çıkıyor. Yani Atatürk'ü eleştirirsin kardeşim. Cumhuriyet dönemini iyi seviyede okursun. Yerli yabancı bütün kaynakları tetkik edersin ve ortaya akli ve mantiki bir şekilde Atatürk'ün siyasi olarak şurada hatası vardı, şurada doğrusu vardı diye konuşursun. Saygıda da kusur etmezsin. Burada kimseyi de kutuplaştırmazsın. Naçizane ben bunu yapmaya çalışıyorum. Kimseyi de yermiyorum. Osmanlı padişahlarının da hatası vardır. Atatürk de neticede bir insandır. Eleştirilecek kısmı vardır ama saygı çerçevesiyle eleştirilmeli diyorum. Ya bu yapılmalı. Bilim icra ediyoruz. Yani tarih bir bilimdir. Bilimin ötesine geçtiğiniz zaman burada artık özel hayat konuşuluyor. Bu da popülaritenin, şöhretin, insanları bir yere itmek için kullandığı bir argüman haline geldi. Bunlardan uzak durmalıyız. İnşallah meramımızı doğru bir dille ifade etmişizdir ve bizler de yanlış anlaşılmamışızdır veya yanlış ifade etmemişizdir. Niyetimizi Allah biliyor dostlar. Burada kimsenin şahsına bir şey söylemiyoruz. Biz demek istediğim velhasıl kelam, devlet adamı devlet adamlığıyla konuşulmalı. Fatih bunun için Fatih oldu. Yavuz bunun için Yavuz oldu. Kanuni bunun için Kanuni oldu. Biz o yüzden bunları bu şekilde anlatıyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın.